Selam. Nasıl böyle oldu? Nasıl bir giriş oldu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bence biraz kötü, biraz da iyi oldu arkadaşlar. Hem soğuk hem de sıcak oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle başladık ya. Arkadaşlar hem yeni Ayşe var hem de eski Ayşe. Yeni Ayşe artık yüz yüze videolar çekiyor ama eski Ayşe oyun oynuyordu. İkisi de var arkadaşlar. Üzülmeyin değil mi? Üzülmenize hiçbir gerek yok arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Kawaii World'da e, kendimizden setler yapacağız. E, ve bunları sizlerle paylaşacağım. İsteyen bunları kullanarak böyle farklı farklı dünyalara gidebilir arkadaşlar. Ben kendiliğimden set yapıyorum. Yani kendiliğimden çıkardığım, bildiğim bir set değil arkadaşlar. O zaman mesela ne yazalım? J J J. Bu benim eskiden bulduğum arkadaşlar bir setti. Bakın nereden çıkıyoruz. Bunu arkadaşlar şimdi bulmadım. Eskiden bulmuştum. Böyle gelir misin? Heh, karlı bir yerden çıkıyoruz. Bu da böyle arkadaşlar. Ee, ama biz başka bir set bulacağız şu an. Biz birlikte bulacağımız setler gerekiyor. Mesela finali herkes biliyor, köyden çıkıyoruz. Şimdi benim herkesin de e, benim setlerimi kullanmasını istiyorum. Mesela ne? Yazalım. <laughs> Arkadaşlar kanalımın ismini yazdım. Dol. Dol. Güzelliği falan yok. Ana çölden çıktık. Ya yani çöl değil de yani öyle çöl gibi bir yerden çıktık arkadaşlar. Ee, çölden değil. Çölden çıktık. Yani arkadaşlar hep buradan çıkabiliyor muyuz? Onu deneyeceğim. Yani bir kez daha seydi yazacağım. <coughs> Hep buradan çıkarsa çok iyi olur arkadaşlar. Benim kanalımın ismini yazarsanız direkt çıkar. <coughs> Böyle bir yer. Bu arada orası çöldeydi. Ben yanlış diyorum. Aa, ben niye set yazdım? <laughs> Kafam karışmış. Bu arada Ayşe, aa pardon. Ayşe değil arkadaşlar. Ay S yazacaksınız. Şu şekilde. Biz bu aynı yerden çıkacak mıyız? Şu an çok merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, aynı yerden çıkıyormuşuz. Böyle bir yerden yani çıkmak isteyenler yani, yani onlar için iyi bir yer bence. Ama ben şu an başka bir şeyler bulacağım. Onlar benim hiç benim için hiç önemli değil şu an. Yeni. Bir dakika. Şunları silebilir miyim? Siliyoruz arkadaşlar. Bayağı bir siliyoruz. Bir, bir dakika, ben silip geldim. Arkadaşlar arkadaki sesler için birazcık özür dilerim. Neyse. Şimdi hemen buraya da seed yazalım. Bu arada benim İngilizcem bayağı bir kötü olduğu için yani işte yanlış okuyabilirim bazı şeyleri. Bu arada arkadaşlar karne videosu gelecek. Karnemi inceledim diye bir video gelecek. Bu akşam onu yani vaktim olursa çekeceğim. Olursa yani. Aslında var ya, bu çok iyi oldu. Sert yazın bence. Bu çünkü çok iyi arkadaşlar. Bakar mısınız? Survival'da olsanız bakın her yerde kömür falan var ya, zengin olursunuz. Tamam arkadaşlar, işe yaradı. Bir kaşık falan gibi ses çıkartıyor. Neyse şimdi dünya. Bakalım. Buranın pek yani güzel yeri yok. Böyle bir yerden çıkıyoruz. Aha. Bir dakika bir dakika, benim gözüme bir şey çarptı. Merdiven de yapmışlar. Oh ne güzel. Bir çıkalım diye yapmışlar. Ayşe oyunda özelliği yazmışlar çünkü. Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar. Hemen inan. Ben çok yalancı biriyim. Çok da değil de neyse. Bakar mısınız? Çok garip. Pek güzel bir set değildi. Ya ben bunu set sayılmam, saymam yani.
Çalışmıyor bazen düğmeler. Ne yazalım? <clears throat> Tamam. Bunun güzel bir şey var mı? Yok. Ha bakın. Bakın bakın. Size bir şey göstereceğim. Bakar mısınız? Böyle bir şey. Kendimizi çizelim mi? Bu benim. Neyse. Ee, bu da çok kötüydü. Şimdi ne yazalım? Mesela şey yazalım. Oyunun kendisini. Ay. Bu arada arkadaşlar çok ses geliyor. Onun için de çok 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 <coughs> çok özür dilerim. <coughs> Bu işe yarar arkadaşlar. Bu gerçekten işe yarar. Bakın. Kumlu kumlu bir yerden çıktım. Tamam. Bu güzelmiş. Bunu beğendim. Ne yazalım? <clears throat> Şimdi şey yazalım. Bebek. Bu kadar garip garip şeyler çıkıyor aklımdan. E yani burası da normal bildiğiniz bir yer.
Bir şey daha yazın. Mesela Zeynep. Buranın da garip bir özelliği yok arkadaşlar. <coughs> Yok bunun da. Ee, son bir tane yapıyorum. Son Ali diye <laughs> bir şey yazdım. Bu sondu. Yok. Anlaşılan güzel güzel şeyler bulamayacağız. Yok. Ya bu son olmasın. Birkaç tane daha bulalım. Sonra son olsun. Mesela yazarım. Af. Aleykümselam. Aleykümselam. Yani burası da garip bir yer değil. Ya artık güzel güzel şeyler çıkabilir mi? Delireceğim yoksa. Şey yazalım. Tamam. İnşallah arkadaşlar. İnşallah ve maşallah güzel bir şey çıkar. Allah. Bu arada arkadaşlar e, neredeyiz? Oha. Çok garip değil mi? Neden denizin ortasındayız ve boğuluyorduk? Arkadaşlar bu çok garip. Denizin ortasındayız ve sadece bir ada var. Dur gideyim de. Aa, bu çok garip. Oha. Bunu deneyin, kesin deneyin arkadaşlar. Yemin ederim ki bir tane var. Yok yani. Bir tane bir tek burası var. Yemin ederim ki çok garip. Başka yerlerde yok arkadaşlar. O zaman gelin böyle birkaç tane kelime kelime yazalım.
Mesela şey yazalım. Mesela yazalım. İnşallah bir şey çıkar. İnşallah ve maşallah, inşallah ve maşallah. <coughs> Ya normal harita. Neyse. Bu kez de böyle bir şey yazdım. Bir şey çık. Güzel bir şey çık. Lütfen. Ya! Delireceğim. Vallahi delireceğim. Son bir tane deniyorum. Bu arada arkadaşlar bu serinin devamı için devamını yani istiyorsanız yazın. Bu kez survival yapacağım. İstemiyorsanız da yazmayın. İsteyen yorumlara yazsın arkadaşlar. Çekelim. Yani pek güzel bir şey yok. Bu da e, sondu. İsterseniz çekelim arkadaşlar. Böyle yüz yüze videolarda da istediğiniz şey yani deyin yorumlarda yapayım. Neyse arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye. Bye.